Uygulamadan değil, cihaz, cihaz üzerinden göstereceğim. Tamam mı abi?
Tamam.
Program düğmesi her iki yöne dönebilir. Kırılma yoktur bunlarda. Yıkayacağınız çamaşır cinsleri şekil olarak burada gösterir. Yazı olarak da ekranda yazacaktır. Pamuklu çamaşırlar, ekonomik yıkama kırk ve altmış derecelik program, yünlü çamaşırlar, hassas çamaşırlar, sentetik çamaşırlar, sıkma su boşaltma manuel program, e, durulama manuel program, e, spor kıyafetleri, on dört, otuz, kırk dört dakikalık hızlı yıkama programları süreli olaraktan. Burada sistem on dördü seçecektir.
Hı hı.
otuz veya kırk dört talebiniz varsa R düğmesine basıyorsunuz. otuz, tekrar bastınız kırk dörde geçiş sağlar.
Hızlı.
Evet. elli dokuz dakikalık hepsi bir arada karışık çamaşırlar. Bir de gömlekler özel yıkama programı.
Hı
Buradan hangi programı seçerseniz seçin, sistem, derece, sıkma devri, kirlilik modu seçiyor.
hı.
Bunu arzu ederseniz dereceyi derece düğmesiyle değiştirebilirsiniz. yirmi derece ile doksan derece arasında bu düğmeyle. Sıkmayı bin dört yüz devir ile dört yüz devir arasında değiştirebilirsiniz. Ya da sıkma yapma diyebilirsiniz.
Hı hı.
Buradan ertelemeli çalıştırma. Ben şimdi kurayım daha sonra çalışsın gibi talebiniz varsa yarım saatten yirmi dört saate kadar programı erteleyebilirsiniz.
Hı
Bu R düğmesinden de kirlilik modunu değiştirebilirsiniz. Baktığınız takdirde zaman değişiyor gördüğünüz gibi.
hı.
bir otuz yedi olan bu program için, e, az kirli çamaşırlar, iki elli olan yoğun kirli çamaşırlar, iki on iki olan da, e, orta kirli çamaşırlar. Burada ön yıkama, ilave durulama, bir de yoğun yıkama, yumuşatma dediğimiz bir programımız var. Ön yıkamayı seçerseniz burada her ikisine deterjan, orta yumuşatıcı. Ön yıkamayı seçmiyorsanız hep sol göze deterjan, orta yumuşatıcı doldurmanız gerekiyor. Burada ekstra ilave durulama yapabilirsiniz bu program için. Ee, ya da, e, yoğun yıkamayı seçebilirsiniz. Burada da yaptığı işlem şöyle. Program bittiği zaman en son bir buharla yumuşatma işlemi yapıyor çamaşırı.
Hı
Ee, isterseniz hem yıkama hem kurutma olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece yıkama, sadece kurutma olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece yıkama modunu kullanabilirsiniz. Yıkama modu şu ana kadar anlattığım her şey yıkama moduyla alakalıydı. Ama yıkama hem de kurutma isterseniz yıkamayı seçtim.
hı.
Şurada güneş işareti var tişörtün üzerinde. Buna bastığınız takdirde güneş kuruluğuna gelsin, ütü kuruluğuna gelsin ve dolaba kaldırma kuruluğuna gelsin diye üç tane seçeneğimiz var. Ondan sonra da süreli çalıştırma özelliği başlar. yüz yirmi dakika kurutma işlemi yapsın, doksan dakika, altmış dakika ve otuz dakika kurutma işlemi yapsın gibi ayar yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, buradan programı seçtiniz. Buradan da dediniz ki bu koyduğum çamaşır güneş kuruluğuna gelsin dediniz. Hem yıkamayı hem kurutmayı ayarladım. Başlat dersem şu an cihaz yıkama işlemini yapacak. Ondan sonra da kurutma aşamasına geçecek.
Hı hı.
Şu düğme e, ekstra fonksiyonları devreye sokar. Nedir? Hassas yıkama fonksiyonu devreye sokar. Gece modu biraz daha sessiz modda çalışmasını sağlar. Bir de kazan temizleme programı var. Kazan temizleme programını programı sıkma su boşaltma programına getiriyorsunuz. Buradan kazan temizleme modunu alıyorsunuz. üç ayda veya altı ayda bir makine temizleyicileri var. Servislerden tedarik edebilirsiniz. Onlarla makinenin içerisini boş bir şekilde yıkattırıyorsunuz. Bu da başlat. Bütün ayarlar yapıldıktan sonra en son buna basıp başlatıyorsunuz. Program bittiği zaman zaten empty göreceksiniz. Gördüğünüz takdirde off'a getirip cihazı kapatacaksınız. Şurası yıkama demiştik. Şurası da kurutma modu. Yıkama bittikten sonra isterseniz e, az önce söylediğim gibi yıkama kurutmayı bir arada yaptırabilirsiniz. Bunu da seçerekten. İsterseniz bunu seçmeden sadece yıkama modunu çalıştırabilirsiniz. Daha sonradan siz buradan manuel kurutmaya geçebilirsiniz. Burada da üç tane kurutma seçeneğimiz var. E, yünlü çamaşır kurutulsun, e, sentetik çamaşır kurutulsun, beyaz ve renkli çamaşır kurutulsun diye buradaki kurutma modunu da açabiliyorsunuz. Burada kurutma modunu açtığınız takdirde de şuradan da kurutma fonksiyonu değiştirebilirsiniz. Ütü kuruluna gelsin, as kuruluna gelsin, şey, e, dolaba kaldırma kuruluna gelsin gibi ayar yapabiliyorsunuz bu mod için. Burada da başlat derseniz şu an sadece kurutma modu çalışacak. Dolaba kaldırma kuruluna getirecek cihaz şu anda vermiş olduğum program.
Tamam.
Çekmeceyi temizlemek isterseniz çektiniz, mavi plastiğe bastırdınız çıkıyor. Ee, bunu çıkarıp periyodik olarak ayda bir temizleyebilirsiniz. Altta filtreniz var, makineniz sıkmıyor, su boşaltmıyor gibi probleminiz varsa bunu kapağı açıyorsunuz. Ee, buradaki filtreyi de makine sıkmıyor, su boşaltmıyor gibi problemde temizliyorsunuz. Telefonunuza Home uygulamasını şurada yazıyor. İndirirseniz Wi-Fi ile bir kere eşleştiriyorsunuz. Eşleştirme yapıldıktan sonra telefon uygulaması üzerinden cihazınızı kullanabiliyorsunuz. Kullanım yaparken de buradan e, Wi-Fi konumuna getiriyorsunuz. Uygulama üzerinden programı açıp oradan bütün işlemleri yapıyorsunuz.
Tamam.
Benim anlatacağım bu kadar. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tamam.